Muhtar isterse ağzımı açtırma. Necat Müdürümüz derdi ki geldiğimizde Necat Müdürümüz.
Hocam. Murat. Semih abi ne yapıyor? İyiydi, sen ne yapıyorsun? Vallahi eve gel.
Gidelim mi?
Ne tarafa doğru yatmış? Ben niye göremiyorum?
Akşam saatlerinde gelen bir ihbar üzerine ilgili birimlerin denetleme, değerlendirmesi sonucunda geçici de olsa hani kesin sonuç tabii yarından sonra teknik ekiplerin, ilgili kurumların, birimlerin incelemesinden sonra burayla ilgili, bu binayla ilgili kararlar mutlaka verilecektir. Ama bizler Büyükşehir Belediyesi olarak gelip burada hem vatandaşları bir ziyaret edelim dedik. Sayın Başkanımızın selamlarını ilettik. Vatandaşlarla başkanımızı telefonla görüştürdük. Sayın Başkanımız da Sayın Selahattin Gürkan da vatandaşların kesinlikle mağdur olmaması yönünde, sokakta kalmamaları yönünde bizlere talimatlar olmuştur. Biz de burada kalacak olan vatandaşları Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarıyla şimdi bu gece konaklamalarını sağlayacağız. Yarından sonra da muhtemelen ilgili Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, AFAD gibi birimler burada gerekli değerlendirmeyi yapıp ona göre de burayla ilgili teknik bir kararı vereceklerdir.
Her şey kontrollü bir şekilde boşaltılır. Abi mağazalar gece bize bir çözse.
Ya işte.
Ne kadar gidiyor aşağı.
Hasan Bey'le sağlıklı beklemek zaten iyi değil. Hasan Bey'le sağlıklı.